Ramazan-ı Şerif'in en müstesna vakti Kadir Gecesi'dir. Allah Teala Kadir Suresinde Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indirildiğini ve bu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece hakkında Kadir Gecesi'ni fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Ramazan'da Allah'ın öyle bir gecesi vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Kim o gecenin hayrından mahrum kalırsa gerçekten büyük bir kazançtan mahrum kalmış olur. Bu gecede yapılacak ibadet ve duaların kıymeti 80 yıldan daha evladır. Kadir Gecesi yapılması tavsiye edilen dua ve ibadetler. Kadir Gecesi'nde yapılacak en mühim ibadetlerden biri duadır. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anhüma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, "Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim?" diye sormuş. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dua etmesini tavsiye etmiştir. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Hak dostları namaz borcu olanların bu mübarek gecelerde kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu müstesna gecede yapılacak en güzel ibadetlerden biri de Kur'an okumaktır. Allah dostları bu gecelerde çokça Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır. Ayet-i kerimede buyrulur. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresi.
İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap olmuş ev gibidir. Kadir Gecesi rahmetin sağanak sağanak indiği pek mübarek bir gecedir. Bu gece affedilmemiz için çokça tevbe ve istiğfar halinde bulunmamız gerekir. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu gecede bağışlanmak için dua etmemizi tavsiye etmiştir. Ayrıca ne kadar günahımız olursa olsun Allahü Teala şirke düşmeyenlerin günahlarını affedeceğini müjdelemiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ben günde 100 kere istiğfar ederim buyurarak her gün istiğfar etmemiz gerektiğini vurgulamıştır.